Arkadaşlar merhaba, ben Ekrem Balanur. Y K S'de iki yüz doksan beşincisi, eşit ağırlık alanında ise Türkiye iki bin yirmi üçüncüsü oldum. Bu tip bir başarıyı yakalamamda ev dershanem uygulamasının bana çok büyük katkısı oldu. Çevrenizde mutlaka, e, dershaneye gitmeden üniversite sınavında başarı yakalanmayacağını söyleyen insanlar var. E, fakat bunları aldırmayın arkadaşlar. Ben bunu tecrübe ettim kişiyim. Ev dershanem uygulaması sayesinde gerçekten büyük bir başarı yakaladım. Ev dershanem uygulamasının en büyük avantajı benim için zamandan tasarruf oldu arkadaşlar. Çünkü aslında baktığınızda internetten bir dershanedesiniz. Ders anlatım videoları ve kitapları gerçekten çok akıcı ve eğlenceli. Üniversite sınavı yaklaşık bir yıllık bir süreci kapsadığı için bu sınava hazırlanırken elbette sıkılma anlarınız olabiliyor. Çalıştığınız derslerden aslında heves almanız gerekiyor, zevk almanız gerekiyor. Ev dershanem uygulaması bunu aslında çok iyi başarmış. Kendine ait bir canlı ders sistemi olması. İnternet üzerindeki birçok uygulama sadece belli, e, video anlatımlarını ve bazı soru çözümlerini, kitaplarını kapsıyor. Ev dershanem canlı derslerle öğrencileri aslında tempolu tutmaya devam ediyor. Tüm bu süreçte Türkiye genelinde yapılan ve birçok denemeye girebiliyorsunuz ve bu şekilde güzel bir Y K S provası ediniyorsunuz aslında. Bahsettiğim gibi benim bu başarıyı yakalamamda ev dershanem uygulamasının çok büyük bir katkısı oldu. Ben şu anda Bilkent Üniversitesi'nde okuyorum. Eğer siz de Bilkent Üniversitesi'nde okumak istiyorsanız, böyle güzel bir kampüs hayatı yaşamak istiyorsanız ve güzel bir akademik eğitim almak istiyorsanız siz de ev dershanem uygulamasından faydalanabilirsiniz. Eminim çok faydasını göreceksiniz. Sınav döneminde hepinize başarılar diliyorum.